Güzellikle adını unuttum. O oyunu oynayacağım. İşte çok yüksek zıplama diyor. Zorluk tablosu o bir başına yüksek zıplamaya hoş geldin diyor. Kolum gözükmüyor. Oha, gerçekten kolum gözükmüyor. Among Us. Statlara geldik. 4. Ben de geri geri gidelim ha. Hayır, sıfırlandı. 4'te. Çok zor diyorlar. Bir adam YouTube'dan izledim, orada gördüm. Bitirmiş. Çok iyi oynuyor. İlk başlar kolay tabii ki de. Çok kolay. Duvar mı var burada? Evet. Belli bir yerden sonra zorlaşıyor oyun. Oo. Aha, çıktım. Evet. Aa, çıkmıştım sandım. Çıkmıyor. Aa, olmuyor. Hop. Oğlum bacon bile geçti ya. Aha, geçtim. Hep aynı taktiği kullanıyorum.
Hı. Nasıl? Böyle mi yapıyor? Lan yine geçti ya. Oyundan mı çıktı lan? Şöyle yapsam. Hı. Çıktım. Yani kolay gibi duruyor ama zor yani. Uğraşmak gerektiriyor. Çok iyi gidiyorum. Oğlum adam 2 saat uğraşıyor anca çıkıyor lan. Ben 2 dakika bile almıyor. 12,5 yüksekliği. Adam böyle yapıyor. Ama şey yapmıyordu yani. Kamerayı böyle böyle hemen yapmıyordu. Aha yaptım. Kamerayı kilitleyip yan dönüp böyle basacaksınız. 14'te bitiyor zaten bak. 13,5 14. 14'ü yapamıyorsunuz yani. Çok kolay. İmkansız değil yani. Hadi be çık. 13'te kaldım. Bu ne? Aa, insanları izleyebiliyoruz. Benden başka yukarıda yok. Bir kişiyle yapmışlar videosunu izlediğimde. Düşük yapacağım. Kapa. Oo. İkisi birden mi lan bu? Evet, ikisi birden. Sıfırlanmıyor. Bu ne alakaysa? Takım mı?
Çok emek veriyoruz abi. Pazartesi günü yayın var. O yüzden katılmanızı isterim. Pazartesi günü yayın açacağım. Yani bekliyorum. Pazartesi günü Roblox oynayacağız. Bekliyoruz sadece. İmkansız gibi bir şey ama yani çok da imkansız değil. Sayılmaz imkansız. Kolay çünkü. Biraz ama. Aha çıkıyordum, az kalmıştı. Aa. 26'da kaldım da. Daha var yani. Aa, noob var. Benim de karakterimi öyle yapabiliyorum. Adamın ismi Noob. Adamla dolaşmak istiyor. Nerede? 13. Adam bayağı uğraşıyor videoda. Adam ekran dondurma taktiğini de kullanıyordu. Ekranı dondurabiliyorsun Roblox'ta. Nasıl yapıyorsa artık. Ben bilmiyorum. Bilgisayarda geçerliymiş sadece o. İmkansız abi. İmkansız. Ya da ben başaramadım. Ama imkansız yani, birazcık zor.
Aha yapıyor. Yapıyorum. Yap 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 yap. Çık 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 çık. Az kaldı. Çıkamıyorum. Yoruma bir şey yazmak istiyorum. 11.30. Bir dakika, hangisi Canı Gaming? Oo, geçemiyorum lan. Tak. Tak. Geçtim. Easy ha? <laughs> 27. Stada geçemiyorum işte. 13.5 zor işte. Olmuyor. Arkadaşlar karnenizden, yani karneniz teşekkürünü, takdirimi ne aldığınızı söyleyin. Söylemeyi de unutmayın yani, yorumlara yazabilirsiniz. Yorum açacağım. Yani videoya like etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Genelde söylenen şey işte. Şu 13 çok zor ya.
Özel chat yapabiliyorsunuz. Sadece o görebiliyor yani. Chat yaptığınız kişi görebiliyor. Özel chat açtığınızda. Daha yeni öğrenmiştim birkaç gün önce. <laughs> Yoksa bilmiyordum. Çıkmaya çalışıyorum. Olmuyor. Abi yani videoyu burada bitireyim mi? İmkansız ya. İmkansız bildiğin. Lütfen yardım edin diyor ya. Biri gülüyor. Lütfen. Abi sus ya. Bloklayacağım ha susması için. Nerede lan bu canı? Ya hala orada mısın? <laughs> O noob nerede? Aa, noob burada. Noob isimli. Böyle çıkılıyor yani. Aha bak çıktım. Beni izle dedim. Dene. Sadece dene. Yani. Yapmak çok kolay. Özellikle mobilde. Bilgisayarda da yapılabilir. Adamlar bilgisayarda yapıyor, koskoca bilgisayarda. Bunu mu yapamayacaklar ya? Yapamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Heh, oldu. Please help. Yardım edin. İmdat diyor. 13'teyim ben. Kafayı yiyeceğim. Dur dur dur. Garip bir şey buldum sana. Yaptım mı acaba? Çalışıyorum yani, böyle yapılıyor mu? Olmuyor. Çok zor. Burayı geçmek zor ama. Evet arkadaşlar, video bitti. Görüşürüz. Bay bay.